Türkiye'nin birkaç günden beri gündeminde biliyorsunuz Türkiye'de en çok İzmir'in yaşamış olduğu, İzmir'in bilmiş olduğu bir şey var. İzmir'in bilmiş olduğu bir şey var. Ne? Mülteci gerçeği değil mi? İzmir'de ne kadar mülteci var? Yaklaşık 100 bin üzerinde mülteci burada topraklarından kopmuş yaşamını sürdürmeye çalışıyor. Bu insanlar buraya İzmir'e niye geliyorlar? İzmir'e gelmelerinin sebebi değerli arkadaşlar buradan başka ülkelere gitmek değil mi? Nasıl gidiyorlar başka ülkelere? Bazen Ege'nin sularında kendi yaşamlarını riske ederek gidiyorlar. Bazen Edirne'den gidiyorlar. Bazen de kaçak yollarla gitmeye çalışıyorlar. Ölümü göze alıyorlar yani. Ama şimdi yeni bir şey çıktı ki benim ilimde Malatya Yeşilyurt'ta ortaya çıkardık. Yeni bir insan kaçakçılığı ortaya çıktı. Bu insan kaçakçılığı şeytanın aklına gelmez. Şeytanın aklına gelmez. Nasıl gidiyorlar biliyor musun? Belediye başkan yardımcılarının heyet başkanlığı yapıyor. Uçağa biniyorlar. Pasaportu belediyeler talep ediyor. Gri hizmet pasaportuyla beraber yurt dışına gidiyorlar. Bir insan kaçakçılığı var. Dünyada kimsenin icat edemediği bu insan kaçakçılığını AK Partili belediyeler icat etti. Uçakla, hizmet pasaportuyla, resmi yolla insan kaçakçılığı yapılıyor. Geçtiğimiz günlerde Malatya Belediyesi'nde 43 kişi gitti, 45 kişi gitti. 43'ü Almanya'dan geri gelmedi. Sadece Yeşilyurt sanıyorduk. Araştırdıkça bakıyoruz ki birçok AK Parti belediyesi insan kaçakçılığı yapmaya başlamış. Değerli arkadaşlar bunu para için yapıyorlar bilin. Bunu para için yapıyorlar. Bakın şimdi Elazığ Arıcak, Elazığ Baskil, Ordu, Korgan belediyelerinde bu insan kaçakçılığı ortaya çıkmış durumda. Bu insan kaçakçılığını tekrar söyleyeyim. Belediyeye gidiyorsun, bir dernek aracıyla program yapıyorsun. Belediye valilikten hizmet pasaportu alıyor ve böyle sorgusuz sualsiz insanları yurt dışına kaçırıyorsun. AK Partililerin yeni bir insan kaçakçılığı yöntemini dünyaya hediye etmiş durumdalar. Bunların yaptığı şeytanın aklına gelmez arkadaşlar. Şeytanın aklına gelmez. Bakın ne için yapıyorlar? Para için. Ne için yapıyorlar? Euro için. Buradan 1000-2000 euroya insanlar Yunanistan'a geçiyor. Bunların almış olduğu paralar 40-50 bin euro adam başı. Büyük bir suçla, büyük bir çeteyle, büyük bir suç çetesiyle, suç ekibiyle karşı karşıyayız. Organize bir suç, organize bir insan kaçakçılığıyla karşı karşıyayız. Bunu da buradan sizlerle paylaşmak istiyorum.